Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bebek yeleği, bayan yeleği, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı örgü anlatacağım. Örgümüz için bakın şöyle başladık. Orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim bakın. Yani açık renk olduğu için belki tam göstermemiş olabilir ama şöyle likralı gibi her yaşa uygun bir örgü. Şimdi örneğimiz üç ilmek arasında da bir ilmeğimiz var. Toplamda dört ilmekten oluşan bir model bu. Hemen örneğimize başlayalım. Sizlerle beraber ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şimdi şöyle ilmeklerimi attıktan sonra bir diş araşı ördüm. Arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters olarak modelime devam ediyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde de kenar ilmeğimden sonra bir tane araşı örüyorum. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir araşa, üç düz. Bir araşa, üç düz. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzünde görüldüğü gibi örüyorum bakın. Düzleri düz örüyorum. Tersleri de ters örüyorum. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. Ve sıramı tamamlıyorum. Bakın arka yüzü bu şekilde. Şimdi örneğimin ön yüzü son sırasına geldim model olarak. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bir tane burada araşı ördüm. Sonra bir ilmek doluyorum. Burada üç tane düz olan ilmeğimi bakın şöyle düz örer gibi üçünü aynı anda kestim, bir doladım. Arada bir tane araşı ördüm. Yine bir ilmek doluyorum. üç tane ilmeğimi aynı anda düz örer gibi kesiyorum. Bir doluyorum. Bir araşı örüyorum. Bir doluyorum.
Bakın şu şekilde yapıyorum. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Yani aynı şekilde üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane de ilmeğimi düz örüyorum. üç ters, bir düz. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bir ters, üç düz, bir ters, üç düz. Ve sıramı böyle tamamladım. Arka yüzde de aynı görüldüğü gibi örüyorum. Bakın düzleri düz, tersleri ters örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ön yüze geldiğimiz zaman yine bir sıra daha bu modeli anlatıp sonra aradaki aroşalara geçeceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi bakın ön yüzdeyim. Aynı şekilde dört ilmek dört sıradan oluşan bir model bu. Bir doladım. Yine üç tane ilmeğimi düz örer gibi aynı anda kestim ve bir doladım. Tekrar bir doluyorum. üç tane ilmeğimi aynı anda kesiyorum, bir doluyorum. Sıramı bu şekilde tamamladım bakın. İki tane örneğimiz yeterli değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Şu şekilde aynı. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters olarak modele devam ediyorum. Şimdi ön yüze geldik. Bakın iki örnek yeterli dedik. İki örneğimiz. Şimdi de bütün ilmeklerimi ön yüzde tamamını bakın böyle aroşa örüyorum. Aradaki aroşalarımızı. Şimdi yine arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. Bir düz, üç ters. Arka yüzde hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Örnekli olan yerinde de, aroşalı olan yerinde de aynı şekilde. Yani görüldüğü gibi örüyorum.
Şimdi ön yüze geldim yine. Bakın bir diş haroşam oldu. Şimdi bu aradaki haroşaları beş altı tane falan yapabilirsiniz. Yani ben üç altı diş yapmışım. Şu an bu iki diş diyelim ön yüzde. altı tane arasını yapıyoruz. Dilediğiniz kadar da yapabilirsiniz. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi bu sırayı da anlatalım. Sonra bir sıra önden anlatacağım ön yüzden. Ve videomu bitireceğim değerli izleyicilerim. Arka yüzde hiçbir değişiklik yok dedik. Sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik bakın. Ön yüzde şu an iki diş haroşam var. Örneğimde bakın altı diş. bir, iki, üç, dört, beş. Pardon beş diş yapmışım. altı diş zannettim. beş diş yaptıktan sonra yine aynı şekilde bu modeli böyle diziyoruz. Şöyle o sırayı da gösterelim. Şimdi bir tane ters ördük. üç tane de ilmeğimi düz örüyorum. Arasını kaç sıra yaptıktan sonra sevdiğiniz ister beş ister daha fazla. Sonra tekrar aynı üç düz bir ters olarak modele buradan devam ediyoruz. Ön yüzden. Sonra arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz zaten. Tersleri ters, düzleri düz. Ön yüze geldiğimiz zaman da bir doluyoruz, üçünü bir kesiyoruz, bir doluyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum değerli izleyicilerim bakın. Umarım örneğim anlaşıldı. Bugünlük bu kadar. Beni yurt içi izleyen, yurt dışı herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın, örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.